Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyesi Tuğçe Acar ve beraberindeki ekip partisinden istifa ederek Şanlıurfa Bağımsız Milletvekili adayı Fatih Mehmet Bucak'ı destekledikleri, öte yandan Fatih Bucak'ı Mersavi ailesine mensup ailelere de ziyaret ederek destek verdiler.
Al fotoğraf.
Ben Şanlıurfa Cumhuriyet Halk Partisi e, Gençlik Kolları e, Genel Sekreteri Tuğçe Acar. Arkadaşlarımızla beraber e, il yönetimiyle, e, il örgütüyle, e, milletvekili adaylarıyla görüş ve düşünce farklılıklarımızdan dolayı partimizdeki görevlerimizden e, istifa ettik. E, bugünden itibaren e, yeter ki isteyin emrim olur diyen e, Fatih Mehmet Bucak'ı destekliyoruz. Biz de ona diyoruz ki yeter ki isteyin e, Fatih abimiz, emriniz olur. Bugünden sonra Fatih Bucak'la beraberiz. Allah yolumuzu açık etsin. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
Tuğçe kardeşim ve ekibi e, istifa etmişler mevcut bulunduğu konumdan. Biz de beraber çalışma kararını verdikleri için çok çok teşekkür ederim. Bizleri yalnız bırakmadığı için bu haklı davamızı birlikte olacağımız için çok mutluyuz. İnşallah daha ileride daha büyük e, davalarda birlikte yürürüz. Güvenilir adımlarla. Onların katılımıyla ailemiz bir kez daha güçlendi ve biz e, onların bağımsız adayı, kendisinde dediği gibi yeter ki iste emrin olur adayı bir kez daha da güçlü oldu. Artık her şey emriniz olur.
Bunu herkes böyle bilsin. En güzel milletvekili seçiyoruz biz burada. En kaliteli milletvekilimiz işte Sayın Mehmet Fatih Bucak'tır. Biz bunu buna destekliyoruz. Ben İbrahim Halil Polat, Şanlıurfa Mersavi aşiretindenim. Biz bugün burada olmamızın sebebi Sayın Milletvekili adayımız Mehmet Fatih Bucak'la beraberiz. Biz Polat ailesi olaraktan, Mersavi aşireti olaraktan desteğimiz onunla birlikte olduğunu herkes bunu bilsin böyle. Biz Urfa kurdu kuruldu kurulalı ilk defa güzel bir milletvekili seçeceğimize inanıyoruz.
Gönüller bir olunca önünde hiçbir engel set duramaz. Mersev ailesi köklü bir ailedir. Urfa'nın e, sevilen, ileri gelen ailelerinden biri. Onların da katılımıyla gücümüz bir kat daha arttı. Allah razı olsun. Allah kimseyi dostsuz bırakmasın. Onların katılımıyla yolumuza devam ediyoruz ve her zaman için e, bunu söylüyorum. İnsan tek başına bir şey değildir, dostlarıyla vardır. Allah dostlarının eksikliğini vermesin. Mersev ailesine şükranlarımı, minnetlerimi sunuyorum.